Hiç korkmadan koçum, şansını sonuna kadar ara.
Haplarımı da almayı bıraktım. Kendimce iyi olacak zannettim. 3 ay kullandıktan sonra teskin ediciye ara verdim. İyi etmedim. Hiç iyi etmedim. Aman depresif olanlar, paranoyak olanlar, arıza olanlar mutlaka doktor kontrolüne gitsinler ara sıra. Bak ben şimdi teskin edici almıyorum 3 gündür. Trafiğe çıkarken 10 tane dua edip çıkıyorum lan. Ne benim başıma bir şey gelsin, ne benim tarafımdan başka magandaların, eşeğin eşeklerin başına bir şey gelsin. Uyuz oluyorum lan. Ya vallahi şerefsizim var ya, gururla, kendimle gurur duyarak, onur içimde, şerefle en çok küfretmeyi sevdiğim yer, aha bizim bu ülkedeki trafikteki insanlardır. Trafik esnasında en gurur duyduğum küfürleri direkt bir dakika tereddüt etmeden patır patır ediyorum lan. Vallahi şerefle gururla en rahat küfür ettiğim yer aha işte bu şehrin trafiğidir. Ona göre. Demin gene kesip biçmeli geliyordum az kalsın. Ne sabırsız, ne maganda, ne Allahsız insanlarla kuşatılmış bizim trafiğimiz ya. Çağırırsan herkese İstanbul'a, herkese iş garanti edersen, elin ayısı da gelir, ineği de gelir, öküzü de gelir, magandası da gelir. Böyle başımıza çorap örerler. Terbiyesizlik, eğitimsizlik de diz boyu. Zaten eğitimlisi, görgülüsü, sosyetiğini bile biliyoruz İstanbul'da. Hepsi boku yemiş. He, arkama böyle dadanıyor lan, sapacağım diyorum lan, sapacağım hemen korna. Duracağım vallahi bir gün bir tanesinin önünde bu imansızların haddini bildireceğim değneklerle falan ama. Hadi neyse ben gene teskin edicime devam edeyim diyorum. Herkesin ayrını olur. Bu şehrin ayrını olur. <laughs> Allah'ım ya. Gururla küfrediyorum lan. Gururla, Allah'ıma gururla.